onda onun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün her zaman olduğu gibi Beril Böke ile beraberiz. Beril, hoş geldin.
Kerem, sen de hoş geldin. Programa başlarken izleyicilerimizden abonelik isteyelim hemen. on numara YouTube kanalına hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Programımızı beğenirseniz, yorum yaparsanız çok seviniriz. Fenerbahçe gündemini konuşacağız bugün. Gündem her zamanki gibi çok yoğun.
Aynen öyle ve seçimle başlamak istiyorum. Fenerbahçe'nin seçimine çok az bir zaman kaldı. Şunu sormak istiyorum. Seçim nasıl geçer? Bir gerginlik olur mu?
E, gerginlik olacağını çok fazla zannetmiyorum. Aslında geçtiğimiz senelere baktığımızda özellikle iki bin on sekiz ve iki bin yirmi dört seçimlerinin bayağı gergin geçtiğini, özellikle geçen senenin ilk gününün, cumartesi gününün çok gergin geçtiğini hatırlıyoruz. Ama bu sene öyle bir gerginlik olmayacaktır zannediyorum. Çünkü o Ali Koç Aziz Yıldırım gerginliği bundan sonra hangi aday gelirse gelsin uzunca bir süre böyle bir gerginlik olmaz diye düşünüyorum. Burada katılım çok önemli. Eğer katılım fazla olursa, yirmi yirmi beş binin üzerine çıkarsa belki gerginlikler olabilir. Çünkü orada dengeler de değişebilir ama katılım yirmi binin altında kalırsa ki zannetmiyorum ve ummuyorum böyle olmasını. Orada biraz daha rahat bir seçim geçer gibi görünüyor. Katılımın yirmi beş binin üzerine çıkması burada ibrenin biraz daha Sadettin Saran'a doğru döneceğini gösterir bize ama yirmi binin altında kalması yine Ali Başkan ve yönetimiyle devam edileceğini bize en azından gösteriyor ve şu anlık konjonktürde böyle hissettiriyor. Seçimle alakalı şunu söyleyelim. Fenerbahçe'de Ali Koç yönetimi tarafından şu anda bugün itibariyle, bugünün sonuna kadar da büyük ihtimalle bu baskı devam edecek. Sadettin Saran'ın başkanlıktan sonraki durumuna ilişkin değil, aday bile olmamasına yönelik şu anda bir baskı yapılıyor. Bu baskı Hakan Safi kanadından, Hakan Safi üzerinden e, bakanlığa yapılıyor. Ama şunu söyleyelim izleyicilerimize, bugün aldığım bilgi, bakanlık tarafından aldığım bilgiye göre bakanlık Sadettin Saran'ın hisse devrini onaylayacak ve Sadettin Saran'ın ne adaylığı konusunda ne Fenerbahçe Başkanı seçilmesi durumunda sonrasında yaşanacak problemler konusunda hiçbir sıkıntı çıkarmayacağı yönünde. Bana gelen bilgi en azından bu şekilde. E, tabii günün sonunda biz bugün e, bu yayını öğlen saatlerinde çekiyoruz. Günün sonunda ne olur ne biter bilemeyiz. Ama Fenerbahçe tarafından dediğim gibi yönetimden hem Hakan Safi üzerinden hem başka bir yönetici üzerinden e, kongre üyelerinin dilekçe vermesi, orada bir e, organizasyon yapılması ve bakanlığa e, çok sayıda dilekçenin gönderildiği bilgisi var yine. E, bakalım ne olacak ama dediğim gibi bakanlık Sadettin Saran'ın hisse devrini onayladı.
Ve hemen de onu sormak istiyorum. Sadettin Saran'ın adaylığında herhangi bir sorun görür müyüz?
Eee, şimdilik görünmüyor. Dediğim gibi günün sonunda ne olacak belli olmaz. Yarın ve öbür gün iki gün seçim günü Fenerbahçe'de. Eee, seçilirse şayet, seçildikten sonra da bir sıkıntı olmayacak gibi görünüyor. Bakanlık tarafından en azından gelen bilgi bu şekilde.
Ali Koç'a geçmek istiyorum. Sayın Ali Koç Alanyaspor maçından sonra şöyle bir açıklamada bulunmuştu. Bu seçim öncesi yapılmış bir operasyondu. Galatasaray ismiyle eğitim programına katılacak kadar yüzsüz bir hakemi bu maça atamak bize seçim öncesinde yapılan bir operasyondur dedi. Ne demek istersin?
Seçim öncesi yapılan bir operasyon demek, burada bu operasyon Fenerbahçe'ye mi yapılıyor yoksa Sayın Başkan Ali Koç'a mı yapılıyor? Bunun üzerine düşünmek gerekiyor. Eğer Başkan Ali Koç'a yapılıyorsa başkanın bunu daha önceden öngörüp bu, bu seçimi Eylül'de yapmaması gerekiyordu. Çünkü e, burada eğer Haziran'da yapsaydık seçimi, zannediyorum ki şu anda Sayın Başkan Ali Koç'a da sorsak Haziran'da yapmak ister miydiniz bu seçimi desek büyük ihtimalle keşke Haziran'da yapsaydım der. Çünkü e, o zaman daha güçlüydü, eli daha kuvvetliydi. E, konu buraya gelmeyecekti. Ne takım açısından ne kulüp açısından bu kadar kan kaybetmeyecekti, güç kaybetmeyecekti. E, ama eğer burada sistematik bir şekilde Ali Koç'a ve yönetimine seçim öncesi bir operasyon düzenleniyorsa Ali Koç'un buradaki varlığı Fenerbahçe'ye zarar geliyor anlamına gelir. Ben bu açıklamayı şununla eşdeğer tutuyorum. Ben buradayken Fenerbahçe'yi şampiyon yapmayacaklar açıklamasıyla bence eşdeğer. Ee, seçim öncesi kim kime operasyon yapıyor? Bunu açıklaması gerekiyordu. Fenerbahçe'ye yapılıyorsa e, bunun hesabını sorması gerekiyordu ama hesap sormaya gitmedik dedi federasyona. Ama sosyal medyada yapılan açıklama bambaşkaydı. Hesap vakti açıklaması yapıldı.
Instagram sayfasında Fenerbahçe video paylaşmıştı.
Aynen öyle. Ee, orada bir iletişim problemi yaşanıyor. Başkanla, yönetimle, sosyal medya hesapları, takım, teknik direktör, az sonra ona da geliriz. Ee, burada kimse birbirinin ne dediğini hem takip etmiyor, e, hem çok umursamıyor anladığım kadarıyla. Tamamen bütün odak seçimde şu anda, seçim kazanmaya yönelik. Başkanın açıklamalarının biri bir diğerini tutmuyor. Daha önceden işte geçen sene şu açıklamayı yapmıştınız ama bunun üzerine şimdi böyle söylüyordunuz şeklinde hem soru soruyorduk başkana hem hatırlatıyorduk daha önceki söylemlerini. Şimdi birkaç saat öncesinde söylediği şey birkaç saat sonrasında söylediğini tutmuyor. Bu tutarsızlığı yorgunluğa verebiliriz, seçim yorgunluğuna ve gerginliğe verebiliriz. Belki biraz da seçimi kaybetmenin korkusuna da verebiliriz. Kaybetme ihtimalinin daha doğrusu.
Ve yine şöyle bir açıklaması var. Bizim bu kurduğumuz kadroyla herkes şampiyon yapabilir. Biz şampiyon olacağız.
Yine çelişki var gibi biraz.
Çelişki var gibi. Bu kurduğunuz kadroyla herkes şampiyon yapabiliyorsa bundan önceki kurduğunuz yedi senelik kadrolar o zaman şampiyon olacak kadrolar değil miydi? Bunu sormak gerekiyor. Bu kadroyu herkes şampiyon yapabilecekse eğer zaten sorun şu ki herkesin şampiyon yapabildiğini siz şampiyon yapamıyorsunuz. Bundan iki yıl önceki kadro rüya kadro, e, gönüllerin şampiyonu kadro. E, ama onu şampiyon yapamadınız. Orada sistem dediniz, yapı dediniz. Şimdi yapı dediğiniz şeyin ayağına kadar gidiyorsunuz. Konvoylar halinde gidiyorsunuz. Tüm yönetimi peşinize takıyorsunuz. Ama orada arabadan indiğinizde verdiğiniz görüntü vücut diliniz ciddiyetsiz olduğunuzu gösteriyor. Orada herkese sarılıyorsunuz, gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz. Ya ben Fenerbahçe Başkanı'nı iki ikilik o takımın doğrandığı Alanyaspor maçından sonra inip o arabanın kapısını çarpıp içeri girip on beş dakika yirmi dakikada anlatacağını anlatıp çıkıp artık hani e, daha önceki Galatasaraylı yöneticinin bir söylemi vardı ya, biz bu ligi bitirtmeyiz. Bunun gibi bir söylemde bulunup üzerine bunu eyleme dökmeniz gerekiyor. Ama her zamanki gibi gidildi. E, güle eğlene girildi Türkiye Futbol Federasyonu binasına, oradan çıkıldı. kırk dakika boyunca bir açıklama yapıldı. Her zamanki gibi yine sonuçsuz kalacağını düşünüyorum. Bu yüzden bu açıklamaların da hiçbir anlamı olmadığını düşünüyorum.
Ve Alanyaspor maçından sonra şöyle bir durum da olmuş Ali Koç açıklama yaparken. Futbolcular Ali Koç'a destek olmak için arkasına toplandı ve öyle bir görüntü verildi. Ardından da Mert Hakan geldi mikrofonlara ve şunu söyledi. Lütfen bizi ıslıklamayın tarzında bir açıklama yaptı. Bunlar hakkında ne demek istersin?
Bu iki ikilik Alanyaspor karşılaşması seçim konusunda Başkan Ali Koç'a büyük zarar vermiştir. Çünkü artık son maçtı. Son hamleler olması gerekiyor. Orada bir üç sıfırlık, dört sıfırlık galibiyet yine Ali Koç tarafında bazı şeyleri toparlardı ama iki ikilik yine biraz kan kaybettirdi ama başkanın çıkıp açıklama yapması üzerine futbolcuların çıkıp orada açıklama yapmaları, ya siz futbolcuları nasıl oraya getirirsiniz? Söylenen şu ki kaptanlar dedi ki işte biz çıkalım destek alalım. Dedim ki aman yapmayın. Ya kimin sözü kime geçiyor? Kimin sözü kime geçiyor burada ya? Mert Hakan'ın sözü Başkan Ali Koç'un sözünün üzerinde mi burada? Hayır çıkmayacaksın. Ya Mixon diye bir şey icat edildi kardeşim. Futbolcu çıkıyor, Mixon'da konuşuyor, maç sonu açıklamasını yapıyor, tepkisini gösteriyor. Sonra gidiyor. Mixon icat edildi bu. Yıllar önce icat edilen bir şey. Yani protokol çıkışına gidip taraftarların içinde, medya mensuplarının içine o takımı sokmak. Hani herkes e, megafon konusuna, ben megafondan çok daha ağırı. Megafondan çok daha ağırı çünkü bu e, artık bu takımı seçim malzemesi yapmaktır. Bu takımı kimse seçim malzemesi yapamaz. Yapmamalı. E, çıkmaması gerekiyordu takımın. Tedesco'ya burada bir eleştiri, o takımı oraya çıkartmayacak. Nereye gidiyorsunuz diyeceksiniz ya. Takım hani sahanın içinde kalmalıydı? Mert Hakan'ın açıklamasına gelelim. Bizi ıslıklamayın, etkileniyoruz.
Etkilenmemek için o parayı alıyorsunuz. Etkilenmemek için o formayı giyiyorsunuz. O çubukluyu giymeyi siz hak ettiniz. Ne kadar hak ettiniz, ne kadar hak etmediniz orası biraz tartışılır. Etkilenmeyeceksiniz. Bu kadar basit. Başkan Ali Koç bu zamana kadar yaptığı açıklamalarda hep şunu söyledi. Takımı rica ediyorum destekleyin maç içerisinde. Maç bittikten sonra bize istediğiniz kadar istifa diye bağırın, istediğiniz kadar tepki gösterin ama takım etkilenmesin. E o takımı siz sahadan aldınız, dışarı çıkardınız. Protokol çıkışında açıklama yaptırıyorsunuz. Şimdi kim takımı etkiliyor? Taraftarlar mı etkiliyor maç içinde istifa tezahüratı yaparak? Yoksa siz maçtan sonra, iki gün sonra maçı var ya bu takımın bir de. Hani bu takım milli araya girmiyor, iki hafta sonra ya da işte sezon bitmedi, iki gün sonra maçı var bu takımın. Sen o futbolcuları alıyorsun, çıkartıyorsun. Dediğim gibi Tedesco'nun burada e, hayır benim takımım saha içinde kalacak demesi gerekiyordu. Devin Özek'in burada buna engel olması gerekiyordu. Ama demek ki komutanın sözü herkesin sözünün üstünde.
Böyle daha büyük bir hoca olsaydı belki de.
En büyüğü geldi. En büyüğü geldi. Onu da e, bir şeyin içine, e, girdabın içine soktular, aldılar. E, şimdi sorun şu Kerem. Daha büyük hoca gelseydi, daha iyi topçular gelseydi, yönetim şöyle olsaydı, bu böyle olsaydı. Yani başkanın bakış açısında bir sıkıntı var. Bu çözülmediği sürece dediğim gibi kim gelirse gelsin, kim giderse gitsin değişmeyecek.
Şunu sormak istiyorum. Hakemler, Fenerbahçe tarafı Alanyaspor maçından sonra Cihan Aydın tarafından büyük bir şikayette bulundular. İlk beş haftadaki performanstan da şikayette bulundular. En sonunda da Trabzon maçında da şikayette bulunmuştu. Hakemler hakkında ne demek istersin?
Hakemler hakkında eğer bu hakem geçtiğimiz sezonda, bir önceki sezonda hakem ve hakemler, bu maçta görev alan hakemler Fenerbahçe'nin maçını yönettiyse, bu sezon hala yönetmeye devam edebiliyorsa, bu hakemlerin çünkü performansı ortada, Ee, Sayın Başkan da zaten federasyonda madde madde açıklamış. Bu hakem böyle, bu hakem şöyle, bunun busu var, bunun şusu var. Ya konu bunu, bu maddeleri alt alta sıralamak değil. Konu bu hakeme düdük astırabilmek. Astıramıyorsunuz. Astıramıyorsanız eğer başka bir çözüm bulmanız gerekiyor. Ama bu taraftarı sahanın içine davet etmek değil.
Ya da so-
Binlerce taraftar sahanın bu değil. Burada e, siz bu taraftarın hakkını savunmak için o koltukta oturuyorsunuz. Fenerbahçe taraftarı benim başkanım, benim yönetimim bunu çözebilir diye düşündüğü için size genel kurulda oy veriyor. E, sizi başkan seçiyor, yönetici seçiyor. Aman başkanım işte federasyon başkanıyla arası iyi kalsın. Hakemlere aman çok bir şey söylemesin. Küçük dilini yutsun hakemlerin sunumlarından sonra taraftar o zaman ceza alsın, hiçbir maça giremesin ama Ali Koç yıllarca yedi sene değil on yedi sene başkanlık yapsın, o koltukta otursun. Yok böyle bir şey. Böyle bir şey yok, olamaz böyle bir şey.
Şuna geçmek istiyorum. Ömer Temelli. Yeniden Ali Koç'un yönetim listesinde yer aldı. Geçmiş dönemde Ali Koç'un yönetim listesindeydi. Daha önceden de Aziz Yıldırım yönetim listesindeydi. Ne demek istersin Ömer Temelli'nin dönüşüne?
Ömer Temelli'yi seçim listesinde gördüğümde şöyle sevindim. En azından bir seçim listesinde, bu Ali Koç ya da Sadettin Saran ya da önceki dönemlerde e, Aziz Yıldırım hiç fark etmez. Bu kulübün e, D N A'sını bilen, bu kulübün kimliğini çok muhteşem bir şekilde temsil edebilen yöneticilerden birisi. Çok fazla böyle yönetici kalmadı çünkü en azından son dönemlerde. Ee, biraz umut verdi Ömer Temelli'nin yönetim listesinde olması. Bu zamana kadar yaptığı işlere baktığımızda ön plana çıkmayan da arka planda e, çözdüğü çok fazla iş var. Hem Aziz Yıldırım döneminde hem Ali Koç döneminde. Ali Koç'ta çalıştığı, son çalıştığı dönemde e, orada bir fikir ayrılıkları yaşandığı için ayrılmak durumunda kalmıştı ama e, zannediyorum yeniden e, ortak fikirde, ortak noktada, paydada bir araya geldiler. Fenerbahçe'nin iyiliği için en azından e, Ömer Temelli'nin attığı bütün adımların Fenerbahçe'nin iyiliği için olduğuna e, eminim. Bu yüzden Ömer Temelli'nin yeniden Fenerbahçe siyasetinde olması, e, yeniden o ismi görmek beni kendi adıma çok mutlu etti. E, kazanır kazanmaz, kazanırsa en azından Ali Koç yönetiminin e, içinde umut vaat eden bir ismi göreceğimiz için e, mutluyum.
Hakan Bilal Kutlualp geçen günlerde Sadettin Saran lehine başkan adaylığından çekildiğini açıkladı. Bir birleşme olur mu? Sadettin Saran teklif götüreceğini de söylemişti. O konu hakkında ne demek istersin?
Hakan Bey'i duruşundan ötürü tebrik etmek gerekiyor. Burada kendi kişisel egolarını, hırslarını bir kenara koydu ve e, o on bin imzanın heder olmasını en azından engellemiş oldu diye düşünüyorum. Çünkü bir e, tepki imzası vardı orada. Bunların oya dönüşebilmesi için ve işe yarayabilmesi için bölünmemesi gerekiyordu. Her ne kadar Sadettin Saran imza toplama sürecinde e, bu konuya dahil olmak istemediğini açıklamış bile olsa, Hakan Bey'in söylediği gibi anketlerde Sadettin Bey'in önde götürmesi, e, orada Hakan Bey'in kendisini geri çekmesi, en azından Fenerbahçe için bunu yaptığını söylemesi bence takdire şayan. E, Futbol şubede başkan vekilliği zannediyorum e, Sadettin Bey'in Hakan Bey'e teklif ettiği. Onun için biraz daha süre var eğer seçilirse Sadettin Bey. Seçildikten sonra onun için ayrı bir e, toplanma oluyor bildiğim kadarıyla e, kendi aralarında. E, bu yüzden ona daha süre var. E, ama önce tabii seçilmesi gerekiyor. Bu çekilme üzerine Hakan Bilal Kutlualp'in desteklemesi Fenerbahçe adına sağlıklı bir bakış açısı olduğunu düşünüyorum.
Mahmut Uslu açıklamalarda bulundu ve açıklamalarında Ali Koç'un Fenerbahçe'ye maddi olarak verdiğini, diğer adayın yani Sadettin Saran'ın da Fenerbahçe'ye gelirse alacağını ifade eden bir açıklamalarda bulundu. Ne demek istersin?
Fevri açıklamalar bundan sonraki süreçte eğer Sadettin Saran seçilirse e, zarar verebilir Mahmut Uslu'ya. Çünkü e, Fenerbahçe başkan, herhangi bir Fenerbahçe başkan adayını Fenerbahçe'den almakla, buradaki almakla çalmak aynı şey.
Ee, bununla itham etmenin çok doğru olmadığını düşünüyorum. Ee, çünkü eğer seçilirse ne olacak Sadettin Saran? Siz Sadettin Saran'a bu kulüpten alıyorsunuz diyorsunuz. Ee, Başkan Ali Koç tabii ki e, bu kulübe verdiği sponsorluklardan, cebinden verdiği paralarla alakalı mali açıdan ciddi anlamda kendisinden çok verdi. Ama Sadettin Saran'ın alacağını öngördüğünüzü söylüyorsunuz ve bir şeyle itham ediyorsunuz. E diğer taraftan baktığınızda Ali Koç'un da başarısızlıkları bu kulübe çok fazla e, mali açıdan zarara sebep oldu. Sadettin Saran'ın bu zarara girmeyeceğini ya da e, Sadettin Saran'ın mali açıdan kâra sokmayacağını nereden biliyorsunuz? Yap, aldığı başarılarla, alacağı başarılarla. Yani e, Mahmut Uslu'nun açıklamaları biraz yönlendirici olmuş. Gidin oyunuzu Ali Koç'a verin gibi olmuş. E, Sadettin Saran başkan adayı olmadan önce Hakan Bilal Kutlualp başkan adaylığını açıklamıştı. O zaman neden Hakan Bilal Kutlualp'e destek olmadınız? Çünkü yeter ki Ali Koç gitsin, biz bir şekilde başımızın çaresi, hani bir basın toplantısı vardı Mahmut Uslu'nun. Ya başaramıyorsun, gerekirse ben aday olurum.
Gerekirse ben aday olurum.
E şimdi e, başarısız bir başkanın karşısında daha önce hiç başkanlık yapmamış bir adayı, daha önce hiç bilmediğiniz Hakan Bilal Kutlualp sonuçta evet bu kulüpte görev almış. E, şimdi de yeni bir şey için aday olmuş. O zaman onu neden desteklemediniz? Neden şimdi ortaya çıktınız? Ben zamanlama açısından ve söylem açısından pek doğru bulmadım.
Aziz Yıldırım açıklamalarda bulundu. Kongreye katılmayı düşünmüyorum. İki adaydan herhangi birinin yanında da değilim. Ve şunu istedi Aziz Yıldırım, on bir, on iki ve on üçüncü maddelerin veto edilmesini önemli tavsiye ediyorum dedi. Ne demek istersin?
Aziz Yıldırım Yüksek Divan Kurulu'nda, son Yüksek Divan Kurulu'nda kürsüye çıkıp çok iyi bir muhalefet yapmıştı. Uzun zamandır görmediğimiz bir muhalefet vardı. Ben seçime neden katılmadığını çok kafamda oturtamıyorum. Çünkü eğer on altı binin üzerinde imza toplansaydı aday bile olacaktı. Bırak seçime katılmayı. Bu imzayı toplarsanız ya şöyle düşündü, ya zaten toplanmayacak bu imza, en azından ben camiamın yanında durduğumu bir şartla onlara göstereyim. Ya buydu düşünce ya da hadi şimdi ben bunu söyledim, bu imzalar toplansın ben aday olayımdı fikir. Ya ikisinden biri. Şimdi ikincisine baktığımızda eğer toplansaydı aday olacaktınız, başkan adayı, seçime de gelecektiniz, aday da olacaktınız. E, imzalar toplanmayınca şimdi işler öyle mi değişti? Bunu sormak gerekiyor. Orada belli başlı maddelerin veto edilmesini rica etmiş kongre üyelerinden. Yani Aziz Yıldırım keşke gelseydi çünkü camianın en zor dönemlerinden birisi bu dönem içinden geçtiği. E, keşke gelseydi, kürsüye çıksaydı, konuşmasını yapsaydı. Bunları bunları veto edin, bunları bunları etmeyin. Çünkü e, şu anda akil insan rolünde, o modelde, camiada. Keşke gelseydi. Olmadığınız bir yer için hani E, bir bildiri yayınlayıp bunları bunları veto edin, bunları bunları ı-ı etmeyin. Ben gelmiyorum ama başınızın çaresine bakın. Orada biraz e, sahiplenme konusunda en azından kendisini destekleyenleri yalnız bırakmış gibi görünüyor Aziz Yıldırım. Kendisinin katılmayacağını söylemesi birçok kongre üyesinin de katılımını etkileyecektir. Ee, ama orada tabii ki herkesin hür iradesi. Orada insanlar artık ya yeni bir başkan olmasını isteyecekler ya da Ali Koç'un yönetiminden memnun olanlar devam etmesini isteyecekler. Ama katılımın az olması dediğim gibi orada biraz Ali Koç'un lehine çevirir gibi duruyor işleri.
Artık seçim yaklaşıyor. Hepimiz pazar günü her şeyi göreceğiz diyelim. Mourinho'yu sormak istiyorum. Mourinho geçtiğimiz günlerde Benfica ile anlaştı ve şöyle açıklamalarda bulundu. Yanlış bir seçim yaptım ama pişman değilim. Son güne kadar elimden gelen her şeyi verdim. Benfica'ya gelerek kendi seviyeme geri döndüm. Şunu söylemek isterim. Koçluk yapma fırsatı bulduğum hiçbir kulüp Benfica'nın koçu olmak kadar beni motive etmedi tarzında bir açıklamalarda bulundu. Fener taraftarından çok büyük tepki gördü. Sen ne düşünüyorsun?
Jose Mourinho'ya hayırlı uğurlu olsun. Jose Mourinho'nun ilk konuşması Fenerbahçe hakkında, Başkan Ali Koç hakkında. Burada geçtiğimiz programlarda da söyledik. Hatta son programda söylemiştim hatırlarsan. Artık Ali Koç hocayı bir bırakmalı, unutmalı, kendi haline bırakmalı ve yoluna devam etmeli diye. Jose Mourinho'nun ilk konuşmasının bu kadar tepki çekmesini biraz tuhaf karşıladım. Çünkü burada şimdi orada diyor ki hata yaptım Fenerbahçe'ye gelerek. E tamam, bunu zaten Ali Koç da söyledi. Bugünkü yayınında söyledi hata ettiğini. Ondan önceki yayınlarda kendi yöneticisi söylemişti. Fenerbahçe taraftarı hata olduğunu düşünüyor. Herkes bunun bir hata olduğunu düşünüyor. Burada e, Jose Mourinho'nun söyleminde bu kısmında bir sıkıntı yok. İkinci kısmına gelelim. E, bu arada pişmanlığı olmadığını söylüyor hata olmasına rağmen. İkinci kısmında da Benfica'ya dönerek kendi seviyemde bir takıma, bir kulübe döndüm diyor. E, şimdi burada yine Fenerbahçe taraftarı, yorumcular, kulüp yöneticileri, Başkan Ali Koç neler söylemişti Jose Mourinho ile ilgili? Şöyle bir dönüp baktığımızda e, bunları başlık halinde e, söyleyebiliriz. Çünkü çok fazla e, hocaya hakaret, e, çok fazla iftira. Şimdi bu adamın ne dolandırıcılığı kaldı, ne maç sattığı, satmadığı kaldı. E, ne Benfica'nın e, hocası olacağı için ya da işte kendi e, menajerlik şirketiyle Benficalı oyuncuların menajerlik şirketi biri olduğu için bu maçı satmadığı kaldı. Ne futbolu unutmadığı kaldı, unuttuğu. Ne bunaklığı kaldı, ne osu kaldı, ne busu kaldı. Şimdi siz adamı burada böyle bir muamele yapıyorsunuz. Gönderirken de havaalanındaki görüntüyü herkes hatırlasın lütfen. Bu Fenerbahçe'ye yakışan, Fenerbahçe camiasına, Fenerbahçe kulübünün büyüklüğüne yakışan bir görüntü değildi. En azından şöyle hocanızı bu şekilde yolluyorsunuz.
Gönderirken şu yöntemi kullanıyorsunuz. Sportif direktörünüzü arıyorsunuz, hemen kov onu diyorsunuz. Ailenizden olduğunu söyleyip ailem gibi görüyorum deyip bir telefon bir mesaj atmıyorsunuz. Bir iletişim kurmuyorsunuz. Üzerine Jose Mourinho şöyle dedi, böyle dedi. Jose Mourinho'nun bildiği Fenerbahçe ile bizim bildiğimiz Fenerbahçe aynı değil. Bunu herkes anlamalı. Ali Koç'un Jose Mourinho'ya anlattığı, gösterdiği ve yaşattığı Fenerbahçe ile bizim hissettiğimiz, bildiğimiz, yaşadığımız Fenerbahçe aynı şey değil. O yüzden bu adam Fenerbahçe büyüklüğünün farkında değil. Fenerbahçe'yi Ali Koç'un Fenerbahçe'si olarak bildiği için Fenerbahçe'yi o seviyelerde görmüyor. Ben onun hatası olduğunu düşünmüyorum bunun.
Yine dop dolu bir program oldu Beril. Ağzına sağlık.
Bitti mi? Aa, daha konuşacaktım ben.
Bitti.
<laughs> Çok teşekkürler Kerem güzel soruların için.
Rica ederim.
İzleyicilerimizden yeniden bir abonelik isteyelim. Seçime doğru şöyle birkaç gün biraz yoğun geçecek gibi görünüyor. Fenerbahçe camiası için hayırlı uğurlu olsun seçim. Her ne olursa olsun. Zaten iki aday var. Ee, birisi yedi yıldır Fenerbahçe'nin başkanlığını yapıyor. Ondan önceki süreçte yöneticilik dönemi var Başkan Ali Koç'un. Ee, burada sitemlerini de anlayabiliyorum. Çünkü gerçekten hem çok yıpranmış görünüyor. Ee, hem Fenerbahçe'ye bu zamana kadar... Ya bence şöyle, Başkan Ali Koç'un gözünün önünde bir perde var. Bu perde bir türlü kalkmıyor. O zannediyor ki ben her şeyi yaptım, her şeyi verdim ama bir şey var, ben başarılı olamıyorum artık neyse o şey. Ama sorunun kendisinde olduğunu e, bir türlü onu anlamak istemiyor, öyle düşünmek istemiyor belli ki. E, diğer tarafta da Sadettin Saran var. E, Saadettin Bey daha önce hiç başkanlık yapmamış. Başkanın söyledikleri, Ali Koç'un söyledikleri yeni bir macera mı? Yoksa işte e, tecrübelerinden ders almış e, birisi mi? Tecrübelerinizden ders almıyorsunuz ki. Tecrübelerinizden ders almış olsanız o takımı oraya çıkarmazsınız zaten. Protokol çıkışında o takım konuşma yapmaz. Neyse, hayırlı uğurlu olsun şimdiden Fenerbahçe için. Bir sonraki yayınımız artık Fenerbahçe'nin başkanını seçtiği yayın olacak. Heyecanla bekliyoruz diyelim. İzleyicilerimize de teşekkür edelim. on numara YouTube kanalına hala abone olmadıysanız, bu programdan sonra bile hala <laughs> abone olmadıysanız abone olursanız çok seviniriz. Görüşmek dileğiyle.